Gülümse. Son yırtılan takvim yaprağının üzerinden kaç yıl geçti? Bilen yoktu. Çorak topraklarda en küçük bir yaşam belirtisinin olmadığı, kuşların uçmadığı, çiçeklerin açmadığı ıssız bir yerde bir kervansaray vardı. Gelen giden kimsenin olmadığı bu kervansarayda sadece iki kişi yaşarmış. Biri kervansarayın sahibi Güle Güle, diğeri ise hizmetkar Merhaba. Sessiz bir yerdi. Öyle sessiz ki bir sineğin kanat sesleri bile kolayca duyulabiliyordu. Yine böyle ıssız, sessiz bir günde kervansarayın tahta kapısı çalmış. Bu kapı sesi kervansarayın her yerinden duyulduğundan merak ve heyecanla metrelerce uzaklıktaki Merhaba, menteşeleri uzun yıllar açılmayarak pas tutmuş eski kapıyı açtı. Gelen arkadaş. Hemen içeriye arkadaşı alan Merhaba, kervansarayda ne var ne yok hepsini masaya koymuş. Arkadaş bu muamele karşısında şaşkınlığını gizleyememiş. Arkadaş yemiş, içmiş, iyice dinlenmiş. Artık arkadaşın ayrılık vakti gelmiş. Yoluna devam etmeliydi. Hem bu garip ve sessiz kervansarayda onu hayli tedirgin etmişti. Hazırlandı, eşyalarını heybesine koydu. Bütün bunları bir kenardan gizlice izleyen Güle Güle ayrılık vaktinin geldiğini anlayınca arkadaşı uğurlamak için ortaya çıkmış. Arkadaşın gözleri kendisine o kadar hizmet eden Merhaba'yı arıyordu. Bu fedakarca hizmetlerine karşılık olan hesabı ödemek için elini heybesine attığı anda Merhaba çıkageldi. Arkadaş heybesinden önce bir gülümseme çıkarıp Merhaba'ya verdi. Ardından bir de hoşça kalı güle güleye. Arkadaş kapıdan çıktı. Kervansaraydan ayrılırken gün doğdu, çiçekler koktu, kuşlar uçtu. Bizler de gelip geçici bu dünya kervansarayında hoşça kal demeden önce gülümsememizi insanlardan esirgemeyelim. Dünyada hoşça kalabilmek için ve onu yaşanası hale getirmek için bir gülümseme yeter.